Gel. Heh, ne oldu?
Haberci geldi.
Ha?
Germanlar Roma'ya yürüyormuş.
Ha?
Anlamıyorum. Her şeyin yıkıldığı böyle bir günde güneş nasıl olup da tekrar doğabiliyor?
Bir tarafta dünyaca ünlü Ruf firması, diğer taraftaysa Roma İmparatorluğu.
Düşmanlarını tanıyor musun Roma İmparatoru?
Hı hı. İmparator kendi halkını çok iyi tanıyor.
Dünya alevler içinde batıyor. Her gün binlerce insan ölüyor. Sen burada sadece dalga geçiyorsun.
Dünya değil, biz batacağız.
Biz dünyayız.
O halde bu gece olacak olan şeyin şerefine.
Adaletin şerefine içelim. İnsan her zaman vatanına karşı şüpheci olmalı. Kimse bir vatandan daha kolay katil olamaz.
Anlamıyorum. İnsan vatanını her şeyden daha fazla sevmemeli mi?
İnsan vatanını bir insanı sevdiğinden daha az sevmeli. Ya korkunç bir kapitalizmi ya da müthiş bir felaketi seçeceğiz. Ama sen bu adamla evlenemezsin. Sen Emilia'nı seviyorsun. Nişanlısı Germanya'da inleyen bir kız için öyle şeyler yakışık olmaz. İmparatorluğu şimdi o adama satarım ama kızımı asla vermem.
Rea verecektir. Anası gibi. O da imparatorluk için kendini feda edecektir.
Yerle bir edilmiş şehirler, duman tüten köyler, yaralıların bağırışları, esirlerin iniltileri, yağmacıların kahkahaları ve savaş vurguncularının naraları bir yanda, diğer yanda da sadece tavuklarını besleyen sen. Büyük Romulus. Çok büyük Romulus.
Senin amacın ne?
Benim siyasi görüşüm bu. Hiçbir şey yapmamak.